5nhaber.com Ekonomi. İslam Memiş altında rekoru bekliyorum dedi, tarih verdi. Altın yatırımcıları kulak kabarttı, bekliyordu. Büyük gün o gün olacak. Milyonlarca insan altın yorumları haberleri okumaya başladı. Çünkü altın gibi önemli bir yatırım aracının dahi ne olacağı belli değil. Önümüzdeki günlerde karşımıza çıkacak olan gelişmeler altın, dolar ve euro gibi birimlerin de değer kaybına neden olabilir. Özellikle dolar rezervi eriyen Merkez Bankası faiz artırımına gidebilir. Merkez Bankası eğer faiz artırımına giderse dolar geri çekilecek. Geri çekilen dolar altını ve euroyu da geri çekecektir. Örneğin 23 Mart 2022 tarihi saat 9 itibarıyla gram altın 929 lira, dolar 14 lira 85 kuruş ve euro ise 16 lira 37 kuruş. Gram altının 10 gün içerisinde 1000 lirayı aşması bekleniyordu. Ama şu an bir durgunluk var. Eğer Merkez Bankası altın rezervini arttırmaya, faizleri yükseltmeye karar verirse karşımıza çıkan ilk tabloda hem altın hem dolar geri çekilme görecektir. İnsanlar yatırımlarını korumak zorunda. En azından kısa vadeli yatırımcıların bu seviyelerde altın tutması çok sakıncalı bir davranış olabilir. Merkez Bankası TV reklamlarında dahi Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızın euro para birimlerini Türk bankalarına yatırmaları için çalışma başlattı. Bu da demek oluyor ki acil bir şekilde ülkemizin dolar ve euro rezervine ihtiyacı var. Kaynağı ne olursa olsun ülkeye çok hızlı ve sıcak döviz girişi olmazsa önümüzdeki 3 ay içerisinde çok ciddi sorunlarla karşılaşabiliriz. Euro ve doları tutmak mümkün olmaz. Altın zaten fırlar gider. Altın bahane bekliyor şu anda desek yeridir. Bu sebeple Merkez Bankası'nın vereceği politika faiz kararı öncesinde yüklü alım yapmak riskli olabilir. Şu an için net bir bilgi yok. Çünkü politika faizi kararlarını bir tek AK Partili vekillerin akrabaları, Merkez Bankası Başkanı'nın kardeşi ve hükümet bilebiliyor. Normal vatandaşların ve ekonomistlerin bunu bilme ihtimali yok. Ancak görünen köyde kılavuz istemez. Şu an için politika faizini artırmaktan başka çare kalmadı. Her ne kadar NAS gibi engeller olsa da eğer politika faizi artırılmaz da düşürülürse işte o zaman kamyonun frenini hakikaten patlamış sayın. İnternet Haber, Ekonomi, 28 Mart. Altın fiyatları normal değil. İslam Memiş altın ve petrol bir günde düşer diyor. Altın fiyatları 28 Mart 2022 haftasına 930 lira üstünde başlayıp hızlı bir düşüş gösterdi. Gram altın saat 17.30 itibarıyla 923 liradan günü tamamladı. Çeyrek altın 1508 liradan satılıyor. Dolar 14 lira 83 kuruşla 15 liranın eşiğinde. Peki bu hafta altın ve dolar kaç lira olur? Para ve altın uzmanı İslam Memiş çok ilginç şeyler söylüyor.
28 Mart 2022 haftasına altın yine kafa karıştırarak başladı. Geçen haftayı 933 liradan tamamlayan gram altın hafta sonu değişiklik göstermedi. 28 Mart 2022 Pazartesi günü piyasaların açılmasıyla birlikte altın fiyatları rotasını aşağı yöne çevirdi. Saat 17.30 itibarıyla gram altının fiyatı 923 liraya kadar indi. Çeyrek altın 1508 liradan satılırken yarım altın fiyatı 3016 lira. Tam altın fiyatı da yine 6000 liranın üzerinde. Satış fiyatı 6015 lira. Dolar kuru 15 liranın biraz altında, 14.83 lira civarında. Peki bu hafta altın fiyatları düşer mi, çıkar mı? İslam Memiş 900 liranın altına inecek altın alım fırsatı verecek demişti. Bu gerçekleşir mi? Altın fiyatlarında ve piyasalarda akıl oyunları oynanıyor. İslam Memiş yeni taktik deyip anlattı. Özellikle tekrar anımsatmak isterim ki küresel piyasalar kontrollü bir şekilde idare ediliyor. Yani hiçbir fiyatlama özgür değil ve olması gerektiği gibi piyasalarda işlem görmüyor. Ondan sebep mantık aramamak gerek. Bu süreci onlar istedikleri gibi yürütüyor ve istedikleri gibi manipüle edebiliyorlar. Mesela petrol. Petrol fiyatları ne zaman 115 doların aşağısına sarksa hemen ardından kötü bir haber akışı geliyor. Rusya operasyon süreci ve geçtiğimiz gün Suudi Arabistan petrol tesisine yapılan saldırı tevafuk değildi. Amerikan Hazine Bakanı Janet Yellen, Fed Başkanı ve üyeleri ve merkez bankaları yetkililerinin petrol fiyatlarının daha da yükseleceğini söylemesi de tevafuk değil. Merkez bankalarının yüksek faiz oranları karşısında altın ve gümüş fiyatlarının oldukça dayanıklı olduğunu gözlemliyoruz. Dolar varlıklarının artışı karşısında emtia fiyatlarının oldukça dayanıklı çıktığını göz ardı etmemek gerek. Bu enflasyonist ortamda ve operasyon sürecinde altın ve gümüş fiyatlarının kontrollü bir şekilde yönlendirilmediğini bir düşünün. İnsanlar şimdiden akın akın bankalara koşar, kağıt altınlarını fizikiye çevirmek ister. Tabii karşılığının olmadığını görünce ayrı bir şok yaşayacak, orası ayrı. Küresel borsalar da bu sürece iyi dayandı. Aslında marifet borsalarda veya yatırımcılarda değil, marifet sistem çökmesin diye mücadele eden merkez bankalarında. Yatırımcıları oyalamak için, dikkat çekmemek ya da panik yaptırmamak için borsaların çöküşünü ötelemeleri lazım. Ben borsa tarafında da çok pozitif değilim. Altın fiyatlarında bir bakıyorsunuz yükselişler, bir bakıyorsunuz düşüşler. Belirsizliğini koruyan bir piyasanın karşımızda olduğunu görüyorsunuz. Bu yatay seyir ve belirsiz süreçle birlikte yatırımcının kafası karışıyor. Kısa vadede pozisyon alamıyorlar. Uzun vadede alım fırsatı kollayanlar için o fırsat gelmiyor. Bu süreci şöyle yorumlamak istiyorum. Merkez bankaları faiz artırım sürecine girdi. İsteseler bir günde düşer.
Fed faiz artırımı yaptıktan sonra şahin tonda açıklamalar gelmeye devam ediyor. Fed üyelerinden de açıklamalar geliyor. Yeni bir taktik uyguluyorlar. O taktik de şu. Fed'in faiz artırım süreciyle birlikte normal şartlarda emtia fiyatlarının sert şekilde gerilemesi gerekiyor. Faiz artıran merkez bankaları var. Emtia fiyatlarının baskılanması gerekiyor. Risk de var emtia fiyatlarını baskılarlarsa ki her an yapabilirler. İmkan var ellerinde. Bir gün istesinler ons tarafında, gümüş tarafında, petrolde sert şekilde gerilemeyi gerçekleştirirler. Bu risk onlar için tehlike arz ediyor. Sert şekilde baskılama olursa alım fırsatı olacağı için yatırımcılar altın ve gümüş alacaktır. Ons ve altın tarafında operasyon yaparlarsa dünyadaki yatırımcılar güvenli liman olan altın ve gümüşün gerilediğini görünce alım yapacaklar. Altın almasınlar diye. Bu alımları engellemek için sert düşüşleri gerçekleştirmediklerini görüyoruz. Ons altının, ons gümüşün baskılanması sert şekilde gerilemesiyle yatırımcılar doları bırakıp altın ve gümüş almasın diye bunları risk olarak görüp bant aralığında sıkıştırıyorlar. Piyasalara baktığınız zaman taktiksel değişimin farkına varacaksınız. Gram altın TL fiyatı 900-930 lira aralığına sıkıştı. Bu bant aralığında da hamleler yok. Kalıcı yükselişler ve düşüşler olmuyor. Gram altında da sıkışma devam edecek. Bunun işaretini veriyor. Taktiksel değişim, taktiksel süreç. Ne zaman düşecek, ne zaman yükselecek diye bir soru kafanıza gelirse bilin ki bu Fed'in kontrollü şekilde baskılanma taktiğinin başladığını gösteriyor. Hem faiz arttıracağız kontrollü şekilde, emtia fiyatlarını düşürmeyeceğiz. Önümüzdeki 1-2 hafta bu süreci devam ettirecekler. Piyasalarda çok yüksek beklenti içine girmemek lazım. Dolar endeksinde de sıkışma var. Orada da yatay süreç var. Hem dolar tarafında sıkışma var. Mayıs toplantısına kadar kontrol altında fiyatların devam etmesini istiyorlar. 2021 Aralık son haftasından başlayıp 2022 son haftasına kadar sürekli şunu belirttim. 2022 oldukça karışık, dolar, emtia ve kripto paraların yarışacağı bir yıl olacak. Ondan sebep yatırımcılar risklerini dağıtmalı. Uyarılarım olduğunu anımsatmak isterim. Yılın ilk çeyreğini geride bırakıyoruz. Biraz geriye bakıp düşünelim. Karışık 3 ay mı geçirmişiz? Piyasalar manipüle edilmiş mi? Hem petrol hem Amerikan faizleri hem emtia hem kripto paralar hem de borsalar aynı anda nasıl beraber yükselebilir? Geçtiğimiz 3 ay gelecek 9 ayın aynasıdır. Yani aynı karışıklık devam edecek. Ona göre kararınızı vermeli ve geç kalmamalısınız. Cevap, en dayanıklı olan, risklerini dağıtan uzun vadeciler olur.